Mıydı bilet aldık ne?
İmo.
İbo. İbo.
İbo!
A I A I A I A I A I A I A I A I A I.
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Bak İbo'nun maceraları. Soysuz.
E. E değil. Abdullah mıydı abi? Berkan adamın dibi. Berkan burada değil değil mi? Bir şey var mı?
İbo büyük kaçakçısı
Bak. Oğlum yok öyle bir şey. Kur'an çarpsın yok lan. Vallahi billahi yok. Oğlum bak kaçakçı değilim bak yeter abi kaçakçı yazıyorlar.
on üç on dörde satıyor.
Lan Allah çarpsın değilim oğlum salak mısınız?
Alo abi.
<laughs> Orijinalini alır mıyım? He? Kaçak sigara tak. Bak.
Ya. Saatlerce beklediler ama.
Sen bizi temsil ediyorsun. İnsanların içerisine böyle çıkma sakın. Justin Bieber'ın yazdığı Kürt çocuk.
Güver nedenler arkadaşlar <laughs> programımızın adı. Hayır oğlum yazıyor ya burada manyak mısın?
Az siktir. Dur ben gözükemem. Ben gözükemem.
Niye?
Ya.
Neden?
Ben çukur izliyorum. Spoiler oluyor.
Bu arada dokuz yüz iki kesin bilgi, ben oradaki daireyim. Ya Burak artık Allah aşkına şaka yapma be. Arkadaşlar bu arada Burak aramızda
En pis şakaları yapan kişi.
en şaka olmayan şakaları yapan kişi.
Oğlum saçımı çekme abi ya.
Ya çekmiyorum.
Acıyor.
Git.
Vallahi olmuş mu? Ya hay senin.
Vallahi olmuş ki.
Aşığım sana doyamıyorum. Ne de güzelsin, bakamıyorum. Ah.